Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Hayde bre pehlivan! <laughs>
Pepee beni yakalayamaz. Pepee beni yakalayamaz. <laughs> Oh.
Aa, Pepee, çocuklar!
Dede.
Ne yapıyorsunuz öyle?
Oyun oynuyoruz dede. Bibi benim okul arkadaşım dede.
Ah, merhaba Bibi. Seni tanıdığıma çok memnun oldum evlat.
Teşekkür ederim efendim. Ben de çok memnun oldum.
Uzaktan güreşiyor gibi görünüyordunuz ya.
Güreş mi?
Güreş mi?
Evet ya, güreşiyorsunuz sandım. Biz köyde hep arkadaşlarımızla böyle güreşirdik de.
Güreş ne dede?
Evet, güreş nedir?
Güreş bizim en eski, ta atalarımızdan bu yana yaptığımız çok önemli, çok değerli bir spordur çocuklar. Atasporlarımızdandır.
Ha?
Kutlamalarda, şenliklerde, özel günlerde bir çeşit eğlence olarak güreş düzenlenir ve güreş sporcuları yani pehlivanlar er meydanına çıkıp yeteneklerini gösterirler.
Ha?
Bugüne kadar sana öğretmemiş olduğuma inanamıyorum Pepee.
Vallahi öğretmedin dede. Güreş yapanlara pehlivan mı denir?
<laughs> Evet evlat, pehlivan denir.
Ben de pehlivan olmak istiyorum, ben de.
<laughs> Sen de güreş öğrenmek, pehlivan olmak ister misin Bibi?
Evet, çok isterim.
<laughs> Tamam o zaman. Bugün bir kutlama düzenleyelim ve bu kutlamayı güreşle şenlendirelim ha?
Peki neyi kutlayacağız?
Oo, buldum. Bibi ile tanışma kutlaması yapalım dede. Ne dersin?
<laughs> Olur tabii. Çok güzel olur hem de. <laughs>
Aa Pepee.
Ha?
Bebe. İşte Bibi, benim güzel kardeşim Bebe. Bebeciğim, bu da benim okuldan arkadaşım Bibi.
Merhaba Bibi.
Merhaba bebe.
Ve benim tatlılar tatlısı nenem.
Merhaba çocuğum. Çok memnun oldum seni tanıdığıma.
Ha? Ben de çok mutlu oldum sizinle tanıştığım için.
Bugün bir kutlama düzenliyoruz hayatım. Bibi ile tanışma kutlaması.
Ha?
Pepee ile Bibi'ye güreş yapmayı öğreteceğim.
Aa, deme ya. Harika, çok yaşayın.
Dedem nenene hayatım mı diyor?
<laughs> Evet, çünkü onlar birbirini çok seviyorlar. Nenem de dedeme hayatım diyor. Çok seviyorum demek ya.
Ha?
<laughs>
Bak sen benim güzel torunuma. Güzel arkadaşıyla güleşçi mi olacak yani?
<laughs> Güleş değil yahu, güreş, güreş.
Aman dilim dönmüyor işte. O zaman biz de Bibi ile tanışma kutlamasının hazırlıklarına başlayalım o zaman.
Tamam nene, harika.
Ay benim için kutlama mı yapacaksınız yani?
Evet, biz kutlama yapmaya bayılırız.
Aa, dedem nerede?
Garajdayım Pepee. Gelin Bibi ile yanıma.
Nene, kızlar da güreşir mi?
Tabii güreşir bebeciğim. Bizim çok önemli kadın güreşçilerimiz de vardır. Güreş çok önemli, çok zevkli bir spordur ama biraz yorucudur. <laughs>
Aa, ben bugün güreş yapmayacağım o zaman. Çünkü zaten biraz yorgunum.
Sen bilirsin bir tanem. O zaman hadi kutlamalar için bana yardım et. He?
<laughs> Hayde bre pehlivan. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Hey! Hayde bre pehlivan.
<laughs> Hadi Bibi, sıra sende. <laughs> Evet, harika görünüyorsunuz çocuklar.
Ne giyiniz öyle abi?
Bunlar güreş kıyafeti bebeciğim. Adı da kız pet.
Hadi güreşin.
Nasıl güreşeceğiz dedi.
Ha?
Şimdi çok detaylı kuralları vardır güreşin. Ama biz en basit şekliyle birbirimize zarar vermeden boğuşarak birimiz diğerinin sırtını yere
Ay.
işte böyle getirdiğinde onu tuş etmiş olur ve ilk güreşi kazanmış olur.
Yani ben Pepee'nin sırtını yere getirmeye çalışacağım. Pepee de benim sırtımı yere getirmeye çalışacak, öyle mi?
Evet Bibiciğim, aynen öyle. Tabii size biraz teknik hareketler de öğreteceğim.
Oh.
Ay.
Aa bebe.
Ha, Şila.
Pepee ne yapıyor?
Güreş öğreniyorlar Şila.
Aa, güreş mi?
Bugün Bibi ile tanışma kutlaması yapacağız. Kutlamada eğlenceli olsun diye güreş yapacak abişler.
Ben de size güzel bir türkü öğreteyim mi? Onlar güreşirken biz de kutlamada güzel halk oyunu oynarız. Ne dersiniz?
Çok güzel olur nene.
<laughs> Evet, çok güzel olur nene.
Şöyle Van yöresine ait bir türkü mü söylesek acaba bu akşam?
Ha?
Ha, tamam buldum. Toycular söyleyip oynayalım he?
Tamam.
Bakın şöyle. Toycular yar can, elinde mercan, ben sana hayran, oy aman aman.
Ay, aa, yemeğin altı yanacak, siz devam edin. Ben geliyorum çocuklar.
Aa.
Ay nasıl unuttum.
Türkiye bilmiyoruz ki biz.
Şu.
Efendim bebe.
Sen Toycular türküsünü biliyor musun?
Aa, tabii biliyorum bebeciğim.
Bize söyler misin, biraz daha çalışalım Şuşu.
Aa, tabii. 3, 2, 1, hadi. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, oy aman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne.
Haha, çok güzel bir türküymüş.
<laughs> Bugün Pepe'mizin güzel arkadaşı Bibi ile tanışmak için bu kutlamayı düzenlemiş. Ay <laughs> heyecan yaptım. Düzenlemiş bulunuyoruz. Bibi ile Pepee bu kutlamaya özel bir güreş yapacaklar. <laughs> Şimdi bu güreşi sunması için meydana Büyük Cazgır Ağa'yı çağırıyorum. <laughs>
Cazgır ne ki?
Güreş öncesinde izleyenleri eğlendiren ve güreşecek pehlivanları er meydanına çağıran kişidir Cazgır Şilacığım.
Aa!
Ve Büyük Cazgır Ağa karşınızda.
Cazgır Ağa çok yaşa!
<laughs> Dedem ağa olmuş.
Dedem ağa olmuş. <laughs>
Aramızda var yeni biri. Arkadaş seçmiş bizim Pepe'mizi. Gelecek şimdi er meydanına. Bu yiğit pehlivanın adı Bibi.
Yiğide bakın hele.
Bibi harika görünüyorsun.
Şimdi bir pehlivan daha var içimizde. Ona yiğitlerin yiğidi derler her yerde. Çok güçlüdür ama gücünü kullanmaz kötüye. O gönüllerin yiğidi, pehlivanların pehlivanı, dostların dostu, arkadaşların arkadaşı Yiğit Pepee.
<laughs> Pehlivan Pepe çok yaşa.
Tepemizde var kudretli güneş. Arkadaşlık, dostluk olsun bize her daim eş. Yiğitlerin, kaplanların, pehlivanların gönüllerinde bir sevdadır, bir aşktır, bir coşkudur, dostluktur, candır güreş. İşte geldi çattı o an, hepimizin içinde var bir heyecan. Başlıyor yiğitlerin güreşi. Hayde bre pehlivan!
Oo, Bibi de pek güçlü yalnız ha. Haydi bre pehlivan. <laughs> Nasıl güzel güreşiyorlar. Vallahi canım çekti, bir yiğit de benim karşımda olsaydı keşke. Yiğitler burada güreşte. Herkeste var bir aşk, var bir neşe. Benim de canım çekti güreşmek. Çıksaydı karşıma bir yiğit keşke. Ha?
Dede.
<laughs> İstediğim oldu işte. Çıktı bir yiğit meydanı. O zaman cazgır cazgırlığı bırakır, başlar bu yiğitle güreşmeye.
Mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Toycular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran, uyanman aman. Ben giderim mestana, yarim için fistana, yare fistan yakışır, ah bir giyse üstüne.